E, kadınlara de, pardon Türkiye <laughs> zamana devam ediyorum. Türkiye'de Saman. Ee, evet Olga'dır. Olga o filmde oynayan. Ee, Pınar Altuğ ve Demet Evgar'ı öyle. Biz buraya Russell'da tatile gittik Muğla'ya ama tatil de yapıyoruz tabii. Oteller vardı, güzel oteller, tatil yapıyoruz. Güneş falan falan. Ee, hatta bize özgü böyle otel sahibi şey de düzenliyor ama falan falan yani bir şeyler düzenleniyor falan. Ee, bu Pınar Altuğ ve e, Olga'yı sonradan, hatta Olga'yı dediğim gibi Türkiye'nin o Muğla'daki samanların işte çoğunu aldıktan ve şeye Yeni Zelanda'ya yollamaya başladıktan sonra o filmin üçte biri çekilmişti falan. Olga o ara karşıma çıkacaktı. Ya bu filmi sen mi çektin diyebilirsiniz. O, o sanmıyorum. Ama takılıyorum ben de oralarda. <laughs> İşte Olga'yı da o ara yedim. Hani o filmde oynayan o karı Olga'yı sanırım. Şimdi tekrar bakamayacağım. Video açık. Neyse öyle. Peki başka kimleri yedin? Hülya Avşar'ı yedim. <laughs> Atmıyorum. Tutturdu seninle sevişeceğim, seninle sevişeceğim diye. E, iyi tamam sevişelim dedim. Hülya Avşar'ı yedim. Zaten oyuncuydu benimle sevişirken. Evet, Hülya Avşar'ı sikiyorum. Cansu Dere, Tuğba Büyüküstün, Yasemin Elen, Berrak Tüzünaç ve Nurgül Yeşilçay'ı da sikiyorum. Bunları siktim. <laughs> Bunlar güzel karılardı. Hepsini de siktim güzelce. Olay çok da güzel yedim yani. Atmıyorum yani. Açıkçası böyle. Bu kadınlar böyle yani dediğim gibi rüyalarıma ben bakıyorum, görüyorum. Yani başkaları da bakarsa yani Hülya Avşar'la seviştiğimi gören olur. Cansu Dere ile Tuğba Büyüküstün'ü siktiğimi gören olur. Hani rüya saldırısı yapıp bizzat gittim siktim mi, niye rüya saldırısı yapıyorsun diyebilirsin ama işin aslı öyle değil. Ya ben Karl Urban'ken bu kadınlar öyle dediğim gibi <laughs> özellikle Hülya Avşar <laughs> tutturdu yani seninle sevişeceğim, seninle sevişeceğim. İyi dedim, tamam sevişelim dedim yani, anladın mı? Ee, yani yani yanlış anlama, onu kendisi de güzeldir tabii ama tabii tabii şimdi tabii şey olarak tabii gençken güzel olunur. Yani yaş otomatik olarak <laughs> tabii. Tabii bende gençlik gazları falan vardır. Yani gençleştim öyle <laughs> Neyse bilmiyorum yani ben anladın mı? Şimdi oralara <laughs> Neyse sonuç olarak Hülya Avşar da güzel karıdır. Ee, <laughs> Şimdi yani bakınca rüyalarıma bakarsanız Hülya Avşar, Cansu Dere, Tuğba Büyüksün, Yasemin Elin, Berrak Tüzünaç, hatta en son Berrak Tüzünaç'ı mı siktim? Ya Nurgül Yeşilçay'ı en son düzdüm ya da Berrak Tüzünaç'ı, öyle bir şeydir. Ee, Nurgül, yani bakıyorsun rüya ama Nurgül Yeşilçay'ı geçiriyorsun. Niye rüya saldırısı yapıyor diyorum. Ne rüya saldırısı yapacağım ona? Ben bunu zaten siktim bunları ben amına koyayım. Ben sinirleniyorum, koyasım geliyor, anladın mı yani? Bunları ben Karl Urban'ken Muğla'da o tatil döneminde, ama amaç burada tatil değildi. Muğla'da saman ticareti yapmaktı. İşte o ara ben bu karıları yedim. Bildiğin kaç tane saydım? Hani Pınar, Olga'yı da sayıyorum. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane minimum. <laughs> Şimdi her gün bir karı atıyorsun otelde odaya diyebilirsiniz. Atıyorum yani, yalan yok, atıyorum yani. Atınca da yani Hülya Avşar zaten oyuncuydu. Şimdi Tuğba Büyüksün, Cansu bunlar mankendi. Evet. Ee, Hatta o ara Muğla'da bir defile vardı. Bu ikisini ya da bir tanesini o defilede bizzat seyrettim de. Ee, böyle davetler ünlü olunca böyle her yere davet alıyorsun. Her yer ya bana gel bana gel diyor. Sana davet yolluyor. Ben ünlüyken de öyle oldu. Bu Cansu ve Tuğba ya ikisiydi ya da bir tanesi o defilede bunlar yürüyordu. O oradan yani <clears throat> Yasemin Allen, Allen, Allen öyle. E, dedim ya en son Berrak veya Nirgül'ü yedim. E, o dokuz tane minimum yani var başka. Yani bildiğin her gün bir karı siktiğimi düşünün. Ve farklı karıları <laughs> siktiğimi düşünün. Karıları sikiyorsun bize kalmıyor diyebilirsin ama ben burada kendi çapım kadar sikiyorum ve benim çapım bu kadarmış demek. Yani minimum bu kadar yani şey olarak. Herkes çapı kadar sikiyor. Ben de o kadar sikiyorum. Onu da biliyorum, yanlış anlamayın yani. Hani çünkü öyle de oluyor hani. Rüya saldırısı yaptım sanıyor adam. Bak, rüyamda bu karıları siktiğimin anılarımı görebiliyorum mesela. Kendisini anlık olarak rüya saldırısı bu kadınlara yaptığımı düşünüyorum. Şimdi aslında öyle değil amına koyayım. <laughs> Ben zaten Karl Urbanken olan işte Türkiye'de Saman'ın ilk videosuna bakarsanız orada meseleleri biraz daha açıkladım. Ama burada bu kadınlar aklıma geldi. dokuz tane saydım minimum. Ee, Hülya Avşar zaten oyuncuydu. Valla çok istiyordu benimle sevişecek. Tabii kendisini kırmadım, yedim. Ee, hani belliydi, tutturdu sevişeceğim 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 diye böyle tutturdu yani. Ee, bu karılar böyle. Tuğba ve Cansu Dere zaten mankendi. Muğla'da dediğim gibi böyle ünlü olunca davet alıyorsun her yere. Gebze gel düzene. Aldım davet. Gittim defileyi seyrettim. Muğla'da düzenlendi bu defile. Burada Cansu ya da Tuğba ya da ikisi orada yürüyordu. E, açıkçası karılar böyle. dokuz tane saydım minimum ama her gün bir karı atıyordum galiba otelde odaya. E, açıkçası böyle. Bir de çok yakışıklıyım. E, çok havalıyım. Yani o büyüklüğüm hissediliyor. Hani gelince bir ülke bir şeyler değişti. Büyük bir adam buraya geldi gibi hissederler yani. Yani ülkenin tamamı bunu hisseder yani. Bu hani Kanada için de böyle, Brezilya için de, yani Brezilya'ya gidiyorum. Brezilya bir şeyler değişti. Büyük bir adam buraya geldi diye böyle derler yani. Türkiye için de böyleydi. Rusya için, Avrupa için böyle. Yani ben gidince bir ülkeye ayağım bastığım an her şey değişir ve orada bir şey hissedilir. Büyük bir adam var. <laughs> Buraya büyük bir adam geldi diye. Öyle kahvende otururlar mesela. Kahvenin çayını falan okey oynarlar falan. Sonra bir bakarlar havada bir şeyler var. Büyük bir adam geldi bizim ülkemize. <laughs> Acaba kim geldi? <laughs> Falan böyle yaparlar yani. Benim o büyüklüğüm hissediliyor tabii şey olarak. <laughs> Yani doğru, yoksa ben bu karılara hani anlık rüya saldırısı yapmıyorum. Bunları zaten yedim yani, o şekilde düşünün, anlatabiliyor muyum? Karl Urbanken oluyor. Türkiye'ye, Muğla'ya Russell'la birlikte geldik. O nedenle geldik. O nedenle bu dedim Muğla'nın elinden samanların hepsini ticaretini anlaştığımızda bu filmin üçte biri çekilmişti. Olga'yı da o ara bir yerde yedim. Günümü, gecemi boş geçirmiyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Minimum dokuz güzel karıyı böyle dürtükledim.
Ee, bunlarla ilgili anılarım var. Nirgül Yeşilçay olsun, Berrak. Sanırım aynen en son Berrak'tı. Nirgül Berrak'tan bir öncesiydi <laughs> sanırım. İşte e, öyle sıralama da var. Yani şimdi bunu sıralama yaparım. Hangi sıraylaydın <laughs> Muğla'da karşına çıkan bu kadar <laughs> diyebilirsin. Sıralama da yapabilirim ama. <coughs> Valla ben gerçek bir erkeğim. Gerçek bir erkek olarak güzel karıları sıkma yükümlülüğümü yerine getiriyordum vesaire yani, anlatabiliyor muyum? Ee, diyeceğim bu. Ee, evet, Muğla'da bir defile düzenlendi. Oraya katıldım. Cansu veya Tuba o oralardaydı. Defiledeydi yani. Ee, öyle bir şeyler var. Hülya Avşar'la diyebileceğim kendisinin benimle seçmek için tutturduğu <laughs> tutturdu yani. Öyle bir şey de var. Ee, Nirgül ve Bera, ya bir şeyler daha diyebilirim. Anılarım var tabii. Şimdi çıkartamıyorum artık. Hani karılar böyle yani. Bunları da tabii e, Türkiye'deki kadınlarım <laughs> genel olarak aynı bu video Türkiye'deki kadınların başlığı altına atayım gerçi ama <clears throat> e, yani ne diyebilirim ben, böyle oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Ben çok ünlü yakışıyorum. Sevişiyorum kolay bir şekilde. Zaten benimle sevişmek istiyorlardı. Ben de güzel neler yapıyorum yani. İşte Demet, Olga, Pınar, Hülya, Cansu, Tuğba, Yasemin, Berrak, Nirgül. Bu kadar. <laughs> Bu karılar böyle. Ben Karl Urbanken bu saman meselesi aralığında yediğim minimum dokuz karı, yani minimum dokuz karı, başka kadınlar da var ama şimdilik bunları çıkartabildim. Minimumları böyle. Yani Hülya ile ilgili bir şey daha var. Hani kendisi zaten oyuncuydu. Orada takılıyor, tutturuyor, seninle sevişeceğim, seninle çok havalısın falan bir şeyler diyor. Yani hatta filmleri birlikte kendi filmlerini de mi ne izliyoruz? Sevişiyoruz, takılıyoruz yani Hülya'yla. Sonra filmleri vardı, onları bana izletiyor diyorum. Şeyken <laughs> önceden çektikleri filmleri <laughs> filan. Hülya ile böyle takıldık yani orada. <coughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada Muğla'da ne kadar kaldın? La bir tatil ne kadar sonra bir, bir ayı geçmez yani. yirmi günlük mü mesela? Bu yirmi günde zaten Russell şeyle anlaşıp Yılmaz Erdoğan ve Cem Yılmaz mı diyeyim yani, bu filmin asıl sahibi onlar da hani Russell'a te- teklif ediyorlar sanırım. Ama Russell da karşısına saman istiyor ama tamam saman veririz diyorlar Yılmaz Erdoğan verir ama buna rağmen hani Russell'a oyunculuktan dolayı verici saman dışında Muğla'da daha da fazla saman vardı. Onları da ben o şekilde aldım yani. Netflix'ten indirim yaptım yani. <laughs> Türkiye'liler e, bu şimdi bunu da herkes e, yapamayacak. Yani en azından benim kullandığım sistemlerde öyle yapmak kolay değildir. Burada üç boyutlu e, sinyal tespit teknolojisine dair bir şeyler var yani. O yüzden anlık e, konumsal hesap öyle bir şeyler yani. Burada bir teknoloji vesaire yani.
Şimdi yani anlayacağınız hani rüyalarımda bu karıları çok fena <laughs> yiyip icaplarına baktığımı eğer yani şimdi ruh taşlar saldırıyor bir ama yaptıkları diğer bir şey de onun bunun geçmişine dair bilgileri elde etmektir. Ruh taşlar böyle şeyler yapabilir. Şimdi bu ruh taşı dölleri yani benim rüyalarıma bakınca bu dokuz karıyı çok kötü yatakta icaplarına baktığımı görürler. O oradan bir mesele yani, anlatabiliyor muyum? Yoksa ben bu karıyı Muğla'da tatildeyken yediğim kadınlar. E, zaten aslında öyle yani. Ee, öyle yani anladım. Zaten ben oraya değil mi ben? <laughs> Kapıyı açar açmaz zaten her yeri seksi kadınlarla doluydu yani. <laughs> Bir parmak hareketi hepsi geliyor <laughs> fotoğraf görüyor. <laughs> Tabii iyi anlamda diyorum. Yoksa yanlış anlamayın. Yani benim için güzel. Yoksa e, şey gibi dilim dökeceğim ama koyayım iki saat gel her sevişime. Ne dil dökeceğim? <laughs> Yani zaten bu işin sevdiğim güzel kısmı da o yani. <laughs> Tabii bu dokuz Türkiyeli kadınlarıma dair anılarım var. Buraya eklemeler yapabilirim. Yani yirmi günde bu karılar nasıl sikiyor <laughs> gerizekalı? Vallahi yirmi günde ne oldu yani? Yol yoldan yok yani yirmi gün. Ya sonra Amerika'ya bir gittim bir geldim. Öyle oldu. Çünkü dedim hani burada Muğla Belediyesi tamam bir yap görelim dedi. Gittim Amerika'ya, Netflix'te bazı ayarlar çektim. Geldim. Evet, Türkiye'ler yüzde elli daha az indirimle Netflix'e üye olabiliyorlardı. Bunu konuştuk, anlaştık. Ee, anlatabiliyor muyum? Bu, bu dediğim bunu Türkiye'nin aslında hesaplanınca bayağı bir kâra, yani devlete bayağı bir katkısı olan bir durumdu bu. Bunu da o şekilde daha söyleyeyim. Açıkçası kadınların böyle e, minimum bir hatırladıkça sayacağım ama bu dokuz tane oldu. Bakayım tekrar. Demet Evgar, Olga yani o filmde oynayan Pınar Altuğ, Hülya Avşar, Cansu Dere, Tuğba, Yasemin Allen, Berrak Tüzünaç, Nurgül Yeşilçay. üç, altı, dokuz. Minimum dokuz tanesini. yirmi gün ben hani bir geldik arasında bir yirmi gün kaldık. Sonra ben Amerika'ya gidiyorum, tekrar geliyorum. Yani ya aslında bir ayı geçmemiştir hani şey olarak ama işte e, açıkçası bu hiçbir şey yani hani yirmi günde dokuz arı hiçbir şey yani yirmi günde on altı karım var benim aslında. Ya şimdi hani hatta o aralar o kadar da ünlü, gerçi ben bir ara ünlüyüm ya. Oscar Isaac aslında çok seviniyorum. Yani yirmi günde on altı on yedi karılığım da var rekor babında ama şimdi burada dedim ya, burada hani nasıl sikebiliyorum? Yani siz şimdi siz beni kendinizle kıyasladığınız için <laughs> siz bunlara yani siz bin yılda bu kadar bir tane bulamazsın ama şimdi ben orada bayağı ünlüyüm, biliniyorum, tanıyorum. Hani doluşuyorlar. Dedim bir el hareketiyle hemen yatabiliyorum. O yüzden yirmi günde <clears throat> Yani rekor değil yani. Ki zaten minimum dedim hani burayı da eklenir ama yoksa sanırım Oscar Isaac'ti bu. <laughs> yirmi günde on yedi karı mı ne var benim rekor olarak yani öyle bir şey yani. yirmi günde on yedi karı vardır. Dedim Oscar Isaac'ken özellikle de e, yani Carl Sagan dediğim gibi bir talk show programına kitap göstermiştir. Altında Oscar Isaac yazardı o kitabın. E, Garip Güneşler isimli bir kitaptır. İkincisini yapamadım çünkü teleskopunu çaldılar. Neyse e, açıkçası öyle. Şimdi ben Oscar Isaac'ten de aslında bayağı ünlüyüm. Bu rekor sanırım Oscar Isaac'e aitti. Yani bana <laughs> yirmi günde on yedi karıydı sanırım. Burada yirmi yani orada bir şey. Tabii ben buradaki yirmi günü Türkiye'deki yirmi mecazi mesela ama bir ay geçmedi yani. Hani Amerika'ya gittim sonra geldim yine geçmedi. Zaten bu anlaşmalar böyle yapıldı. Bu samanlar gemilere yüklenip e, Yeni Zelanda'ya falan yollandı falan falan. E, şey olarak böyle oldu. Hmm, anlatabiliyor muyum? Ee, işte Türkiye'deki kadınların böyle tekrar bir sayayım. Demet Evgar, işte Olga, yani Olga hani filmde oynuyor ama bu Olga'yı da Türkiye'de yedim yani. Ee, burada Olga diye şey ama Türkiye'de seviştim kendisiyle filmde oynayan. Hmm. Pınar Altuğ, Hülya Avşar, Cansu Dere, Tuğba Büyüküstün, Yasemin Berrak Tüzünaç, Nilgün Yeşilçay. Dokuzunu da yedim. Dokuzuyla ilgili başka anılarım da var. E, dedim ruh taşlar bir saldırı sonucu rüyalarımda anılarım bakınca görürler, görüyorlar, gördüler muhtemelen. Ama tabii hani bana rüya saldırı, ruh taşı saldırı yapmak demek. <laughs> Elime düştüğünde size çok kötü yapmam demek. Yani gerçi araç vermeseniz de ben çok kötü yapacağım. Hani yani her gerekiyor ben birilerini çok kötü yapacağım. Elime düşmeyin de gerizekalı. E, işin aslı bu. Bu dokuz karıyı yedim bitirdim. Ya bitirmedim, ne bitirdim. Hülya Avşar'la öyle takıldık yani biraz. Ee, kendisinin filmlerini izlettirdi bana. <laughs> Ya neyse filmler güzeldi ama yani izlettiren güzeldi. Ee, Hülya Avşar'ın filmlerini Netflix'e e, koydun mu? Ee, <clears throat> Hülya Avşar yani seviştim kendisiyle falan takıldık. Sonra oyuncuydu zaten. Yani İbrahim Tatlıses'li filmleri falan vardı. Onları da gör, izledik, izledik yani birkaç filmini. Oradan gördüm ben de tabii anlatıyor böyle böyle oldu. O, otelde odada takılıyoruz yani Hülya Avşar'la. Bu doksan ve böyle diğerlerine dair de anılarım var yani. Nasıl takıldın, ne yaptın falan böyle var anı babında. <laughs> Yani şu anda aklınızı almayıp kıskançlıkla Yani kendi kendini sikmiş duruma düşmüş olabilirsin tabii ama işin aslı böyle. Nilgün Yeşilçay ve Rehtül Naş, Yasemin Erden Tuba, Benim Cansu Dere, Hülya Avşar, Pınar Altı, <laughs> Olga, Demet Evgar var. Dokuzunda siktim yani güzelce. E, dokuzuyla da takıldık biraz. Hülya Avşar'la ilgili yani filmlerini Netflix'e koydum mu? Söz verdim sanırım. Dedim Hülya Avşar'a, dedim ki güncel bir film yap. Bu numarayı alarak direkt net anlaşırsak Netflix'e koyarım dedim. Ama burada şeydi mesela, hani yapımcı olmak meselesiydi. Hani çünkü bu filmleri çekmişti ama Hülya Avşar yapımcısı değildi. Şimdi Hülya Avşar aslında filminin Netflix'e de koyulmasını istiyordu. Ama dedim bu izliyoruz filmini Hülya Avşar'ın. Diyorum hani yapımcısı sen değilsin. Şimdi ben bunu Netflix'e koyursam bu yapımcı dolarıyla uğraşmam zaman ve kabul <laughs> elimde kalacaklar. Dedim hani senin paran vardır muhtemelen. Var diyor. E, o parayla güzel bir film çek diyorum. E, yönetmenlerle yapımcı sen ol diyorum yani. Ver filmini koyayım. Söz diyorum hani bir film çek, bir filmini koyacağım. Söz diyorum Hülya Avşar'a. Burada he, aynen Hülya Avşar böyle söz verdim yani. Yoksa biz Hülya Avşar'la İbrahim Tatlıses'i çektiği bir filmini izledim falan. Otelde takılıyoruz Hülya Avşar falan. Tamam, arada öpüyorum. Arada elliyorum bir taraflarını ve öpüyorum. <laughs> Hem öpüyorum hem sikiyorum. Yani bunun dokuzunu siktim zaten. Yaram soktum iş yerine yani şey olarak. Yanlış anlaşma olmasın yani. Kesin olarak böyle yani. <laughs> Anladın mı yani? Bu gerçekleri böyle kabul edin. Canım sıkmayın benim. Ee, minimum dokuz bu arada. <laughs> E, çünkü dedim çevrem doluydu da var yani. Ben şimdi <laughs> neyse var yani. Ee, Hülya Avşar'la böyle bir söz verdim. Yani filmlerin dedim yapımcısı sen değilsin. Yapımcılardan izin almadan koyulmaz dedim. Bak dedim senin paran yoksa vereyim de dedim ama var dedim film çekerim ben dedi. Güzel dedim, çek dedim. Söz çek, bu numarayı artık iletişim kur, ben koyacağım size filmini Netflix'e dedim. Böyle bir sözüm vardır Hülya Avşar'a. Ee, açıkçası öyle. Ee, bu dokuz kadınıma ile ilgili böyle daha sonraki videolarda tabii bahsedebilirim ama e, minimum dokuz ama <laughs> benim dokuz <laughs> benim dokuzlar böyle şey olaraktan. Ee, işin aslı tam olarak bu vesaire.